Şimdi hocamız son konuşmacı, aynı zamanda oturum başkanıydı. Onun konuşması esnasında da oturum başkanlığını ben devam edeceğim. Evet hocam, söz sizde.
Evet, ben tabii arada girmek istemedim. Oturum başkanı olduğu için en son kendim sunumumu yapmak istedim. Ben uluslararası ilişkiler, uluslararası güvenlik ve terör uzmanıyım. Kara Harp Okulu'ndan doktoramı aldım. Yaklaşık bir 11 sene Arel Üniversitesi'nde Uluslararası İlişkiler İngilizce bölümünde görev yaptım. Ağırlıklı tabii uluslararası güvenlik, terörle mücadele çalışırken yeni gelişen teknolojilere çok fazla odaklanıp bunların savunma sanayine nasıl dönüştürülebileceği savunma ve savaş dönemlerinde. Bu başlık birazcık daha enerjiyle ilgili fakat güvenliğin içinde de bir enerji güvenliği olduğunu düşünürsek nasıl enerjide yapay zekayı kullanabileceğimizi, entegre edebileceğimizi ve bunun bize nasıl katkılar sağlayabileceğini dünyadaki 4 örnek üzerinden kısaca açıklamak istiyorum. Burada en önemli olan şey, şunu unutmamak lazım ki yapay zeka teknolojisi bir paradoks. Enerjiyi çok üreten, tüketen bir teknoloji. Yani bir prompt attığınızda bile inanılmaz bir enerji akışı var, gidişi var. Aynı şekilde su konusunda da öyle. Fakat bir yandan hem tüketen ama hem bir yandan da kendi sanayimize entegre ettiğimiz zaman açıkçası ondan ciddi anlamda verim sağlayabileceğimiz bir teknoloji olarak odaklı ortaya çıkıyor. Yapay zekayı her zaman robota indirgeniyor fakat yapay zeka anlık karar, anlık veri toplayarak rasyonel kararlar alabileceğimiz algoritmalara dayanan bilinci, zeki bir sistem olarak da ifade edilebilir. Burada yapay zekanın özellikle enerji alanında akıllı şebekeler, diğer taraftan kaynak verimliliği, yenilenebilir enerjide doğru zamanlama, doğru veri sistemine dayalı sistem inşa etme süreci, yine aynı şekilde gelecek eğilimlerinde de özellikle akıllı şehir sistemleri, bugün biliyorsunuz Toshiba'nın Japonya'da akıllı şehir inşası devam ediyor. Aynı şekilde bölgemizde Kazan, Rusya'da akıllı şehirler var. Aynı şekilde NEOM projesi, Suudi Arabistan ve İsrail'in bir projesi var. Ve tabii ki Singapur küçük bir şehir devleti olarak büyük bir kısmı akıllı şehirle inşa edilmiş. Ve Türkiye'de de biliyorsunuz Güneydoğu'da çok fazla kaçak elektrik kullanımı gibi hep sorun teşkil eden kaynaklarımızın acaba gerçekten nasıl rasyonel olarak değerlendirebileceğimiz, her tüketimin doğru fiyatlandırılabileceği bir sisteme de girmek gerekiyor. Yani Türkiye için aslında büyük bir enerji krizi değil de giden Bu tarz kaçak kullanımları azaltabilecek akıllı şebeke sistemlerine geçmek var. Tabii ki yerel yönetimlerin çok ciddi anlamda bunları takip ettiği bir gerçek. Yani gerek İstanbul Büyükşehir Belediyesi olsun, birçok bütün Türkiye'deki belediyeler en son teknolojileri kaynak kullanıcıya ulaştırmak için çabalıyorlar. Bunların içerisinde akıllı şebeke yönetimi, ben bireysel bir tüketici olarak belli bir limiti geçtiğim zaman enerjide uyarılmayı çok açıkçası isterim. Mesela bunu bir saatime gelecek olan veriyle dikkat edin kullanım limitinize yaklaşıyorsunuz gibi bir uyarı gelebilir. Ve ya da işte çok aşırı derecede tükettiğiniz bir süreç sonrası fiyatlandırmanın farklılaşması ki artık faturalarda bu var biliyorsunuz. Çok fazla yüksek fiyat elektrik faturası gelenler daha fazla ödüyor ve bunun büyük bir kısmının sebebini aslında faturada çoğu zaman anlayamıyoruz. Ama akıllı şebekelere, yani akıllı sayaç sistemine geçtiğimizde bu bize hem bireysel tüketici hem lokasyonda hem de tüm Türkiye ulusal anlamda ciddi bir kaynak fazlalığı sağlayabilir. Bunun dışında yenilenebilir enerji optimasyonunda ki bu optimasyon özellikle rüzgar türbinlerinde geçerli. Yani rüzgarın akışını hızlıca tahmin edip yine bir sensör sistemiyle daha hızlı enerji üretimini sağlayabilir. Bunun dışında her zaman bir kaynak verimliliğine söz konusu. Tabii ki enerjiyi konuşurken yapay zekada kaynak verimliliğini tartıştığımızda çok ilginç bir soru çıkıyor. Enerjinin çeşitlendirilebilirliğinde her zaman biyomas var biliyorsunuz. Gıdayı, yani üründen elde edilen enerjiyi enerji mi üretelim yoksa gıdada mı kullanalım? Böyle bir ikilememiz her zaman var. Burada da diyoruz ki bir prompt bile o kadar çok fazla enerji tüketirken bugün dünyanın çeşitli yerlerinde büyük veri merkezleri oluşturuluyor. Hem karada hem suyun altında. Bunlardan inanılmaz enerji akışı var. Yani biz bu kadar enerjiyi nereden bulacağız? Çünkü dünya iki sistemde ilerliyor. Fosil yakıtlar ve tabii ki yenilenebilir enerji ve bunlara sahip olanlar ve olmayanlar ve şimdi de nadir elementler konusunda devreye girdiğini düşünürsek bunu nasıl gerçekleştireceğiz? Enerjide gerçekten kaynak optimizasyonu ve sağlamlaştırması açısından çok önemli. Bu konuda açıkçası Google DeepMind'ın %40 derecede soğutmada yeni bir algoritma yazıp enerji verimliliği sağlaması önemli. Bu tarz projeleri üreten büyük Amerikan şirketlerinin enerji konusunda da örnek olacak modeller geliştirmesi açıkçası yapay zekanın çok fazla enerji tüketmesi sorununu azaltacak bir konu. Diğer taraftan Siemens'in özellikle yenilenebilir enerji kaynakları konusunda rüzgar türbinleri üzerindeki belli algoritma modelleri, sensörler geliştirmesi çok Rahatlıkla bu rüzgar enerjisini kullanımını kolaylaştırıyor. Biliyorsunuz Almanya rüzgar enerjisi ve güneş enerjisinde lider konumunda olan bir ülke ve üretmiş olduğu rüzgar türbinlerini de dünyaya ihraç ediyor. Bunların içerisinde yapay zeka teknolojisini kullanıp size vaat ettiği şeyin çok rahatlıkla kaynak verimliliği sağlaması gerçekten çok önemli bir vaka örneği. Diğer taraftan Amsterdam'ın akıllı şehir haline dönüştürülmesi. Bu %100 bir akıllı şehirdir. Şimdi test aşamaları devam ediyor. Kademe kademe 2030 bir standart hedef yılı. 2030'da dünya %100 robotik sisteme geçmiş olacağını varsayıyorlar. Amsterdam şu an için akıllı otoparklar ya da işte elektrik tüketimi için sensörlü ışık sistemleri gibi böylece daha az fosil yakıt kullanımını azaltan, daha fazla yenilenebilir enerji kaynaklarını sisteme entegre etmiş, bunu yapay zeka ile biçimlendirmiş, her daim karar alıcıya doğru ve anlık veri sağlayan bir sisteme geçmiş durumda. Diğer yandan da Hollanda'daki akıllı tarım sistemi, biliyorsunuz Amsterdam, Hollanda dünyanın en iyi akıllı tarım uygulaması seçildi. Ve bunların içerisinde tabii dronlarla sürekli nem, bitkinin durumu, hava şartları, sürekli bir çiftçinin önünde anlık veri akışı, buna göre karar verici sistemler gibi. Bu arada enerjinin kullanılımı ki enerjide karbondioksitin enerji yakıt haline dönüştürülmesi, bundan azot ve gübre yapılması özellikle çiftçiler için ileriki yıllarda fosil yakıtlara bağımlılığı çok azaltacak önemli unsurlardan bir tanesi. Genel olarak gelecek eğilimlerine baktığımızda 3 tane gelecek eğilimi görüyoruz. Bunlardan bir tanesi merkezi olmayan enerji yönetimi. Yani her il, her ilçe ve köy kendi enerjisini üretebilecek, kendi kendine yeterli bir hale gelecek bir konuma gelmesi ki bunda yapay zeka teknolojisine dayalı bir sistemin olması. İkincisi döngüsel ekonomik entegrasyona, yani atık üretimine yapay zeka modellerinin, algoritmaların eklenmesi. Üçüncüsü de sürdürülebilir algoritmalar üretmek. Bugün dünyada yapay zeka teknolojisini herkes çalışıyor. Çin'i belki görmüşsünüzdür. Çölleri yeşillendiriyorlar. Özellikle Taklamakan Çölü aşırı derecede bir çöl bölgesi. Fakat buraya yeşil alan haline getirip yaklaşık dünyanın en büyük nüfusunu beslemeye çalışıyorlar. Bu önemli bir gösterge. Çin'in birçok alanda özellikle enerjiye bağımlı bir ülke olması dolayısıyla alternatif enerji kaynaklarını yapay zeka içinde yaratması çok ciddi anlamda bir unsur. Diğer taraftan hidrojen, diğer taraftan karbondioksitin enerjiye çevrilmesi, diğer taraftan su altındaki veri merkezleri için alternatif enerji kaynaklarının oluşturulması Çin'in birçok projesinin içerisinde var. Bu nedenle Çin çok da açık ve şeffaf bir şekilde dünyaya bu enerjileri gösteriyor. Sürdürülebilirlik konusunda yeşil ekonominin lideri haline geldiği için ve Trump'ın hala küresel ısınmanın gerçekte o ütopik bir düşünce olduğunu söylemesi nedeniyle açıkçası Çin'le birlikte yeşil ekonomi, sürdürülebilir algoritmalar, yapay zekanın teknolojiye uyum sağlaması çok fazlasıyla ortaya çıkmış örneklerle mevcut. Bu yüzden Türkiye olarak da yönümüz Asya'da, bir kısım Avrupa'da ama en iyi teknoloji neredeyse oradayız ve bence bunları entegre ederek de kendi ekonomimiz için rasyonel verimlilik kaynağı sağlayacağımız ve Güneydoğu'da artık belki kaçak elektrik sorununu da akıllı sayaçlar sistemiyle çözeceğimiz bir yapay zekanın enerjiye entegrasyonunu görmek dileğiyle sunuşumu kapatıyorum.
İnci Hocam çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir konu. Sorusu olan var mı? Ayşegül Hocam özellikle ben de öyle tahmin etmiştim. Uluslararası güvenlik deyince Ayşegül Hocam hemen dikkat kesildi. Evet Ayşegül Hocam, sizin sorunuzu alalım.
Hocam öncelikle çok teşekkür ediyorum. Enerji olmazsa olmaz. Bence çağımız enerji çağı zaten, o şekilde düşünüyorum ama yapay zeka da çok önemli. Hocam ben burada Türkiye'nin konumuyla ilgili düşüncelerinizi merak ediyorum. Çünkü Türkiye biliyorsunuz dış ticaret açığını enerjiden veriyor. Enerji zengini değil. İşte Karadeniz'de olsun, Doğu Akdeniz'de olsun enerji keşifleri yapılıyor ama bu keşifler yapılsa bile çok kısa zamanda bunların kullanılabilir hale gelemeyeceğini biliyoruz. Bir yandan da dört tarafımız, ben diyorum üç tarafımız denizlerle, dört tarafımız düşmanlarla çevrili. Yani enerji bizim için hem olmazsa olmaz hem bir yandan da bununla ilgili çok ciddi problemlerin ortasındayız. Siz daha böyle genel bir çerçeve çizdiniz. Ben de burada çok şey var, öğrencilerimiz de var. Türkiye özelinde neler düşünüyorsunuz? Vizyonumuz ne olmalı bununla alakalı? Teşekkür ediyorum.
Türkiye genellikle jeopolitik konum açısından transfer ülke konumundaydı. Fakat Rusya'ya yakınlaşıp Rusya'dan Türk Akım Projesi'yle Avrupa'ya Rus doğalgazını taşıyacak bir konuma geldi. Önemli bir konumdu. Ve tabii ki %100 dışa bağımlı asla olmak istemiyoruz. Çünkü çok fazla politik meseleler karşımıza geliyor. İşte en son Amerika ziyareti sonrası Rusya'dan petrol alımının kesilmesinin bize büyük bir yoğun baskı olarak F-16 ve 35'e karşılık geldiğini görüyoruz. Aslında çeşitlendirmeye çalışıyoruz, kaynak çeşitlendirmesine. Bunun içerisinde güneş projeleri geçen sene büyük bir pik yapmıştı. Türkiye'de yenilebilir enerji kaynakları içerisinden güneş, rüzgar, zaten çok rüzgarlı alanlarda durmadan o rüzgar türbinlerini görüyoruz. Fakat bunlar tabii ki İstanbul gibi bir şehrin enerji ihtiyacını karşılayamıyor ve son dönemlerde bu tarz önemli Altyapılara yönelik siber saldırılarda diğer devletlerin bir yaptırım aracı haline dönüştü. Bir anda elektrik kesilebiliyor, bir anda internet kesilebiliyor, bir anda kablo kesilebiliyor. Yani biz mümkün olduğunca Doğu Akdeniz'de haklarımızı sonuna kadar dış politika alanında ikili anlaşmalar yaparak Libya olsun, işte gerekirse Lübnan'la, gerekirse Suriye hükümetiyle özellikle münhasır ekonomik alandaki anlaşmalarımızı sağlamaya çalışıyoruz. Bir yandan diplomasiyi yönetiyoruz, bir yandan kaynak çeşitlendirmeye çalışıyoruz, bir yandan içerideki tüketimi daha rasyonel bir düzeye indirmek için çok çaba sarf ediyoruz. Fakat sonunda geldiğimiz nokta, eğer Amerika Birleşik Devletleri'nden ciddi anlamda alımlamaya geldiğinde herkes bir an böyle <laughs> kalıyor. Çünkü büyük devletler ellerindeki kozları yaptırım amacı olarak kullanıyorlar. Doğu Akdeniz'de sadece Amerikan şirketi de var biliyorsunuz. Yunanistan var, İsrail var. İsrail'le sürekli gerginliklerimizde Amerika'yı karşımıza getirip bir şeyleri talep ediyor bizden. Açıkçası dış politika çok zor. <laughs> Yani hem halkı memnun edeceksiniz, hem ülkenizin ayakta durmasını sağlayacaksınız. Ama bir yandan da küresel aktörler arasında kalınca doğru rasyonel karar nasıl olabilir? Keşke Karadeniz'de sıvılaştırılmış o kaya gazı istediğimiz miktarda çıkabilseydi. Yani beklentimiz o doğrultudaydı. Doğu Akdeniz, Ege'de de araştırma yapıyoruz. Biliyorsunuz geçtiğimiz yıllarda çok fazla Vortex ilan ettik. Sürekli araştırma yapıyoruz. Fakat karşı taraf, yani Yunanistan bunu bir savaş sebebi de görebiliyor. Çok hassas bir kırılgan yapı. Türkiye'yi savaşa Cumhurbaşkanımız asla sokmak istemediğine eminim. O yüzden bu kırılgan zemin içerisinde diplomasinin çok güçlü ve kuvvetli olması lazım. Bir yandan işte Azerbaycan'la yaptığımız anlaşma çok iyi bir anlaşma. En azından kardeş dost Azerbaycan, oradan gelen bir boru hattı bizi ihtiyacımızı karşılıyor. Hidrojen araştırmalarımız çok fazla ve tabii ki toryum biliyorsunuz en önemli kaynaklardan biri. Çin'in ve Fransa'nın tokamak nükleer füzyon santrali idealimizde gerçekleştirmek istediğimiz santral. Çünkü toryuma bağlı ve çok rahatlıkla nükleer füzyonla büyük bir enerji sağlayabiliriz. Fakat nükleer enerji konusunda da Rusya ile hareket ediyor olmamız bile İsrail'i çok rahatsız ediyor. Yani İsrail Orta Doğu'da kendisinden başka hiçbir devletin nükleer enerji ya da silah sahibi olmasını istemiyor. Nükleer enerjiyi silah olarak algılayan bir İsrail algısı var. Yani o Rusya'daki Rusya ile yaptığımız Sinop'taki nükleer enerjiyi bile inşallah bitiririz. Bundan 4 tane projemiz daha var. Hatta en son MIT raporunda küçük nükleer reaktörleri önerdi MIT raporu biliyorsunuz. Yeni yayınlandı. Böylece nükleeri temiz bir enerji olarak kullanmaya çalışsak da halkın da lobisi var.
Ya acaba Fukushima gibi ya da Çernobil gibi patlama olur mu? Yani enerjide kaynak çeşitliliği birinci hedef. İkinci hedef diplomatik kanallarla hakkımız olan münhasır ekonomik bölgedeki enerji kaynakları mümkün olduğunca hak kazanmaya. Özellikle Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti açıklarında olan enerji kaynaklarını. Diğer taraftan hem bundan da kar elde etmek, diplomatik bir avantaj sağlamak, geçiş bölgesindeki transit ülke olduğumuz için. Burada da Rusya ile Amerika arasında bir tango mu yapıyoruz <laughs> diyeceğim, bilemiyorum ama inşallah Ukrayna sorunu çözülür ve barışçıl bir noktada nitelendirilir. Rusya tekrar Avrupa'ya kazandırılır ve biz de açıkçası her devletle en iyi şekilde ilişki kurarken kendi ekonomimiz ve sanayimizi ayakta tutarız. Yalnız bizim doğalgaza bağlı sanayileşme riskli bir faktör olmuş. Madencilik yasasıyla geçtiği zaman geçmiş yıllarda doğalgazı da dışarıdan temin ettiğimiz zaman bloke olabilecek bir sanayimiz var. O yüzden mutlaka nükleer füzyon benim için, yani ben öyle düşünüyorum. Rahmetli o konuda çalışan Kayseri'de ölen fizikçileri de hatırlarsak çok önemli ve gelecek vaat ediyor Türkiye için.